Zeyna gel. Gel kızım. Gel kızım.
Nasılsın kanka? Kamera bana doğru dönünce bir şaşırdım, konuşamıyorum şu an. Ben kameralara karşı biraz şeyim. Ya da şarkı birazdan telife girer on beş saniye geçince.
Aha! on beş saniye olmadan kesiyorum. on dört saniye de bir saniye kessen.
De bir mi?
Sonra bir on dört saniye daha koysan.
Onu yakalayabilir. Yani orada şöyle bir şey var, onu ben bir videoda anlatacağım şimdi.
Lütfen. Herkes herkes kendi
Ben her zaman kameranın arkasındaki o genç yeteneğim. Zaten yüzde doksanı kız olduğu için senin izleyenlerin
yüzde doksan üçü kız.
doksan yedi buçuğu.
Kız.
Elektronik sigara sağlığa zararlı diyorlar. Kanser yapıyormuş, bir de üstüne ciğerinizde su bu.
Ciğerde su topluyor.
Su topluyormuş.
O, o yüzden ben sarma açıyorum.
Doğru mu?
Biz Omegle yaparken <clears throat> kayda girseydik ya.
Gireyim mi dedim. Yok abi, anasını avradına sövüyoruz milletin dedim.
Dedik amına koyayım.
Hiç öyle bir şey demedim.
Dedik ya gerek diye.
Dedin.
Sen tanıştın mı kamera, kendini gösterdin mi? <laughs>
Bunu çekemezsin, koyamazsın ki.
Ama nerede çocuk var ki?
<clears throat> Çocuklar izliyor bunu.
Anasını avradına var. Sen tabii arabayla gelmedin. Araban yok senin.
Ben çocuklara sigaranın çok zararlı olduğunu söylüyorum.
Yakma şu sigarayı be. Gel kızım.
En çok sigaranın sıcak olması ama Allah'tan sıcak olan bitti.
Gel kızım. Gel kızım.
Soğuk bir tane oldu.
Sen bayağı boylu postlu bir insansın.
Ha?
Amına koyayım, bu ne lan?
Şu göbek olmasa çok iyi de hocam. Beni süzüyorsun şu an. Beni boydan çık.
Alıcı gözle bakıyorum, kamerayla bakmıyorum.
Bir saniye ben spora başlıyorum.
Yarın spora mı başlıyoruz? Yarın.
Yarım spor mu?
Yarım spora başlıyorum.
Müzikten dolayı. Selamlar. Buzdolabına biraların naylonun içinde koymuşuz. Tam soğumuyor. Erman'ın iddiasına göre.
Sigara koktu buzdolabı.
Bir şey olmaz. Bu biraz daha soğumuş, bunu iç. Erman bu arada bayağı ünlü biri. Kendini göstermemesinin sebebi o ama ilerleyen videolarda ünlü olduğu sahnelerle birlikte kendisini de vloga koyacağım. İster misin?
Telife girer kardeşim.
Öyle mi diyorsun? Yok lan, filmden biraz kullanabiliriz, sıkıntı olmaz.
<clears throat> Reklama girer kardeşim, boş ver.
Reklam olsun ya. Biz kardeşimizin reklamını yapacağız yani.
Yapmayın oğlum.
Yapmayayım ya. Oğlum sürekli kameramanla gezsem çok güzel olmaz mı?
Tabi işte böyle. Biri bizi gözetliyor.
Bu arada, bu arada bu ev e, daha önce evime gidip bokla karşılaştığım video var ya, hatırlıyor musunuz?
B B G.
Orada pahalı oyuncaklarla diye başladığım ev. Buyurun gelin göstereyim. Burada bir sürü pahalı oyuncak var. Buradan başlıyordu video. Buradan çıkıp boklu evime gidiyordu. O ev bu ev. Hatırlarsınız. Buğra'yı tanıyor musunuz? Tan- tanıyabilirsiniz. Çocukluk arkadaş. Çocukluk değil. Kaç yaşındaydık?
on dokuz.
Çok.
Yine büyük.
Çok on dokuz.
Yani on dokuz yaşında
Az yaşındaydık beraber.
Ben on dokuzum, sen yirmiydin.
falandık çocuk. Necmi daha erkenden, liseden aslında arkadaşım ama fen lisesinde okuyordu.
Bugün kırmızılı
Benim biraz o.
Fen lisesinde okuyorduk, biz düz lisede okuyorduk.
Bir kavgada galiba karşılaştınız siz.
Kavgada mı karşılaştık bilmiyorum. Onun, onun, onun arkadaşlarından biriyle çıkıyordum ben o zamanlar.
Orada bir ilk. <laughs> Taşak, taşak geç.
Lise muhabbetleri.
Ama evet, onu sonra birazdan konuşuruz. Bir öyle muhabbet vardı.
Abi isim anmayalım. Kod adı kullan.
Ya oralara geç.
Artık ona şey diyelim. Yusuf.
Abi Yusuf'un bütün erkek arkadaşları atlamaya çalışıyor.
Oğlum Yusuf Oğlum Yusuf Yusuf biziz de bana yazdı. Ben Yusuf'la iyi içtim. Yusuf'un sevgilisi seni çağırdı.
Bunu koyayım mı?
<laughs> Yusuf'un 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 sevgilisi beni çağırdı, seni çağırdı. Geldiniz sonra Tunalı'da.
Ama Yusuf'un sevgilisi benim en yakın arkadaşım da hala öyle yani.
Tabii canım. Yok yani sıkıntı değil yani ama ha, öyle bir durum olmuştu.
Halil mi?
Orada kaçmıştık sonra.
Bizden mi kaçmıştınız?
E, kaçmadık ya, dağılmıştık yani. Sonra Yusuf kaçmadık ama koyayım ya.
Ya normal, bizden kaçmanız normal. <laughs>
Sikerler. Ama Yusuf da iyi çocuktu.
Ya o da iyi bir adam.
Muamelesi diyorlar ona.
Yusuf iyi çocuktu.
<laughs> Lan pis pis konuşuyoruz.
Ya Yusuf, Yusuf
Bak on üç yaşındaki çocuklar izleyecek bunları. Telif geliyor.
on üç yaşında çocuklar izlemiyor beni bu arada. Burada beni izleyen on üç yaşında bir çocuk varsa lütfen unsubscribe, subscribe edebilir.
Unsubscribe.
Ansabs.
Yani unfollow etsin.
Apşapşi.
Ne yap?
<laughs> Bu beni öksürtüyor.
Ne yapıyoruz şu anda?
Şu an Erman'ın <coughs> neydi adı? Feeder <coughs> alttan çizgi Felix kanalından Twitch yayını yapıyoruz.
Neyse ney.
İki kişi izliyor.
Şimdi bu nedir?
Biri, biri benim.
Şimdi bu altıya onluk sekiz manayı ne ara attı bu adam? Ne ara attı?
Beni öksürtüyor bu ya.
Bu adamı nasıl keseceğiz? Genel olarak bir yayın yapmaya başladık sabahın altı on ikisinde.
<coughs> Evet.
Yatağı hazır. Şu anda hazırladık.
Evet.
Ee, yatakta tek yatırmıyoruz. Tabii ki de bizim eve gelen Zeynal'la beraber.
Zeyna'yı da verdim yanıma. <laughs> Zeyna normalde Zeyna'yı böyle çekiyorsun, böyle yatıyor ya normalde.
Saçma sapan bakıyor. Çekebilirsin istersen.
Ben çekmeyeceğim. Orada uyusun. Ben geçen de beraber uyuduk zaten. Rahat ettik. Bu arada kulaklıklarımı da hazırladım. Her gece uyurken, her gece de yalan söyledim de dışarıda uyurken ya Shine On You Crazy Diamond dinlerim ya da Dogs dinlerim.
Ben de çok seviyorum.
Pink Floyd'dan uyurken. O özel.
Bu ara ben ne yapıyorum biliyor musun? Şu iPad'le yanıma açıyorum abi.
Evet.
Şuraya. Mesela nereye yatıyorsam benim yanım tam mesela komodin dediğimiz seh, zigon.
Kom- Geçen gün ona bir şey daha söyledin sen, dur. <laughs>
Sehpa var. O sehpaya açıyorum abi. YouTube'dan Bob Ross çakıyorum.
Aa, Bob Ross izlerken uyuyorsun.
Bu arada sen televizyonu açıp Bob Ross YouTube'dan ya da ya böyle bir uyku yok. Adam baya bu hani A S M R diye bir şey var ya. Ağzıyla böyle fısıldıyorlar yani böyle kızlar falan. Bu A S M R'nin kralı herif yani böyle o kadar anlatıyor ki, o kadar iyi anlatıyor ki böyle.
Güzel güzel diyorsun.
Ya inanılmaz orada diyor, bence diyor o çok mutlu taşlar vardır falan diyor.
Burada mutlu ağaçlar.
Adam böyle bir de o fırçaya böyle bir kırm böyle siyah bir beyaz bir şey atıyor. Sonra sürdüğü anda taş oluyor. Taş ol.
İlginç bir şekilde Bob Ross'un böyle özel.
Bob Ross ve otuz iki sezon.
<laughs> Adam yirmi bir.
otuz iki sene, otuz iki sezon.
yirmi bir miydi? otuz iki mi? Abi ona bir de Bob Ross'u öldükten sonra YouTube kanalı açtılar ya, o daha ilginç.
Yani inanılmaz.
Oğlu açmıştır kesin.
Twitch'ten falan yayın yapıyorlar mesela bazen. O Twitch'ten yayın yaparken mesela hi guys falan ben de dediği zaman herkes hi Bob falan diye bayağı canlıymış gibi.
Bob cevap veriyor. Adam öleli on sene oldu ama.
Evet. Ve ben onu uzun bir süre şey olarak sandım.
İlginç yani.
Bob Ross'u rakipleri bizim işimizi elimizden mi alacağından diye öldürtmüş diye bir söylenti çıkmıştı.
Ama Bob Ross'un rakibi var mı abi?
Abi her ressam vardır.
Ama Bob Ross böyle hani <coughs> çok iyi resim çiziyor ama hani böyle yani sanat yapmıyor çoğu zaman. Yaptıkları vardır ama televizyonda o anlattığı şeyde bir sanatlık bir durum yok yani.
Yani televizyondan para kazandığı için, yani eğer para kazanıyorsan sanat olmuyor diye bir ders görmüştük.
Evet gördük. O yüzden zaten Leon, Leon sayılmıyor.
O yüzden mesela Mona Lisa da sanat eseri sayılmıyor.
Ya, ya da Leonardo da Vinci'nin, Da Vinci'nin işte Last Supper mesela iş olduğu için sanat değil.
İş.
Michelangelo'nun yaptığı birçok şey sanat değil.
Sanat, evet. Her şey neredeyse.
Yani bunu daha sonra bir motovlogda sanat sanat için midir, sanat toplum için midir diye ayrı bir şekilde incelemek istiyoruz.
Ya da sanat var mıdır?
Sanat nedir abi? Önemli olan bu. Burada konuşalım mı bilmiyorum ama biz tabii <laughs> biz biz bunun eğitimini aldık bu arada.
Şu an şu anda şu şu pozisyonda aldık abicim.
Biliyoruz yani.
Ama e, Bob Ross birazdan horlayan bu abinin yanında uyuyacak mısın?
<laughs> Abuyuz böyle yatıyoruz.
İğrenç bir şey bu ya. Bak bak bak. Hadi.
Çok, çok mu horluyorum ya?
Yo.
Zeyna. Şimdi bu güneş iyi hoş da uyutmuyor ya. Mahvoldum Zeyna. Sen de böyle yattın buraya böyle. Oh sıcak sıcak sıcak. Oh. Keyfe bak ya köpekteki. Hmm. Çok güneş.
Acıların yerine
on beş saniye sonra sesi fade out al da telife girmeyelim hocam.
Utanırım beni öp diyemem.
Evet.
Günaydın sevgili gönül dostları.
Günaydın. Ben donlayım bu arada. Gerçi beni donla görmeye alışıklar.
Donlu sabah muhabbetlerini çekmeye çalışıyordu Tuğrul
Sıkıntı yok.
Donna Karan.
ama dedi ki ben dedi her türlü çekerim lan bunu dedi.
Don. Donsuz da çekelim.
Donsuz da çekerim dedi ve bugün o gün Tuğrul birazdan
Hazır mıyız? Hocam şu şu monitörün tam karşısına geçer miyiz şöyle?
donunu indiriyor.
Evet donumu.
Evet.
Ama şöyle.
Donu indirip bana atman lazım.
Evet şu an ama görünür oradan biraz indir. Tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız abi.
Donu indir.
Donu indiriyorsun abi.
Donu indirmeyeyim ya.
Niye böyle bir şey yapıyoruz ya?
İndiriyorsun abi.
Ha?
Bilmiyorum.
İndiriyorum donu.
Hayır.
İndir şuraya doğru bak.
Ama ya yapmayın kardeşim.
<laughs> Bak gördün mü?
Ben görmek istemiyorum ya.
Eti göründü.
<laughs> Donu, donsuz da yapabilirim aslında.
Adamın eti göründü.
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapından, köşeyi dönüp kaybolur başı önde yorgunca.
Çok önemli bir şarkıyla devam ediyorum.
Nedir hocam bu önemli şarkı?
Gıybet.
Gıybet.
Ra ra ray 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 ra ra.
Tam on beşte kapattım hocam.
Hocam müthişsin. Sen bu iş YouTuber mı ol- olacaksın acaba hocam?
Ben YouTuber olacağım.
Bu çocuk da yalnız o yıldız ışığı.
YouTuber yeteneği var. Iş, ışığı gördüm.
Bak şuna bak.
Nasıl?
Bak sen, sen şimdi şuradan gel. Bak YouTube ışığı göstereceğim şimdi. Geliyor musun?
Geliyorum.
bir, iki, üç. YouTube ışığı var bende.
Var mı?
Resmen.
Götüne acı biber sokman lazım. YouTube ışığı böyle bir şey çünkü.
Ha.
Motorda giderken
Ee, o, o like'lar boşuna gelmiyor Buğra'cığım. Bir dakika.
motorda giderken götüme kaç acı biber soktum.
Şurada acı biber vardı.
Şurada acı biber vardı. Gelsin.
Acı biberim vur kadehlere.
Osurmama challenge.
Serdar Ortaç'tan gidiliyor bugün. Oo, böyle bir şey mi vardı burada?
Oğlum insanlar tabii öyle şeyler izleyecek.
Bak bak bak.
Ya tabii öyle şey.
Tadımlık.
Ben kızmıyorum insanların öyle şeyler izlemesi.
Ya insanlar çünkü senin ne yapsın ya? Sen
Mesela şimdi.
Doğru.
normal bir hayatın var oğlum senin.
Şimdi Tuğrul Bey'e şunu soruyoruz.
Doğru.
Tuğrul Bey, şimdi YouTube'da biliyorsun çok iyi bildiğim bir nokta ve iyi kullandığını düşündüğüm bir nokta.
Tabii buyurun.
Teliflere dikkat ediyorsun ve ayarında bırakıyorsun.
Evet hocam.
Mesela şimdi ben bir on beşlik giriş yaptım poşetle.
Tamam.
Serdar Ortaç'ın güzide eseri poşetle
Adını söyledin şimdi herkes.
Poşetle.
giriş yaptım.
Yap.
on beş saniyeyi verdim.
Sana attığın poşete yazık mı o?
Poşete yazık. Seni çöpe atacağım poşete yazık. Lütfen albüm kapağını bir göstermen lazım.
Bilmiyorum ki.
Burada bir Puma'yla birlikte kendisi.
Aa, Weekend'den önce bu furyayı başlatmış.
Tabi tabi. Demek ki Weekend bunu da çaldı.
Bundan.
Çaktı Serdar Ortaç'tan.
Şimdi ona gelmeyeceğim. Şimdi şöyle.
Evet.
Şimdi bir on beş verdik.
Verdik hocam.
Şimdi nakarata doğru gidiyor bu şarkı belli ki.
Gidiyor.
bir sıfır dokuz oldu.
Evet.
E şimdi ben bir on beş daha çaksam.
Neden?
Mesela telife giriyor mu?
Şimdi onu denemedim hiç.
<laughs> Çünkü böldüm yani ben şu an
Ben dün sordum ama onu.
Hayır.
aslında.
Orada şöyle bir şey var. Ee, YouTube muhtemelen e, şey gibi, bu Shazam gibi program kullanıyor
Başka bir şeyden on beş yakman lazım.
Hı, hı.
içinde. Şarkıları algıladığı zaman e, telif koyuyor.
Ama bu zaten başlı başına bir vlog olacağı için bence daha fazla ilerlemiyor.
<clears throat> Şöyle bir şey o zaman.
Evet, ya, anlattık her şeyi.
Mesela ben normal bir tane klasik bir şarkı var. Klasik dediğim yani mesela Kayahan.
yüz yıllık bir şarkı. Kayahan.
Tamam mı?
Evet.
Ben o Kayahan'ı öyle iyi söylüyorum ki Kayahan'ın sesinden aynısını yaptım diye telife giriyor muyum?
Aynısı. Yersin. Yersin. Çünkü bizde Motto Müzik'te bir tane çocuk bir şeyler çaldı piyanoda. O kadar aynısını çalmış ki telif yedik.
Ayda.
Yersin yani.
Çocuk da böyle başarılı yani.
Başarılı. Adını unuttum.
O zaman şöyle devam ediyorum.
Dolu Amerika, Amerika, macera.
Efendim.
Karısı aradı. Karısı aradı. Karısı arayınca hemen geriliyor.
Efendim.
Bizi kıskanıyor çünkü karısı.
Sürekli onlarla vakit geçiriyorsun.
Efendim?
Dört kere efendim dediğine göre yabancı.
Bak anlamıyor. Karısı değil bu. Yabancı.
Ha, Opel servis.
Opel servisiymiş.
Evet.
Opel mi?
Buyurun.
Opel batmadı mı? General Motors.
Battı mı?
Ne bileyim ben.
Aha.
Ne bilmiyorum ki.
Yani sökme mökme bir şey
Kahve mi içiyorsun?
Evet, kahve içiyorum.
yok. Tamamdır. Yani şu an yok.
Nereden bilsin bu izleyicilerin senin kahve içtiğini bu saatte?
Hani ben de geriye doğru dönmeye çalışıyorum acaba hangi serviste bu oldu ya da artık çaldılar bunu yani.
Baksın o zaman. Baksın kahvemi. Bayağı kahve.
Başka bunun bir açıklaması yok.
Arkadaşlar dört buçuk beş lira.
Ya ben serviste öyle bir şey yapmayacağını biliyorum da sordum hani belki
French press içerim
Yani çok zengin olduğumuzu sanmayın ama zenginiz.
arkadaşlar unutmuştur. Araba, abi arabanın içine koyduk şuradaydı bir bakın falan filan dersiniz diye
Arkadaşlarım zengin.
Bağırma lan.
aradım.
Yapacak bir şey yok. Bana yemek ısmarladılar az önce.
Bakalım.
Çok zenginler.
Hı hı.
Ee, ısmarlattırdık daha doğrusu.
Tamam tamam.
Denizde bayağı ısmarlattırdık yemeği ya.
Teşekkür ederim.
Ben gittim ödemeye ama maalesef.
Sağ ol, kolay gelsin.
Ben de ben de yalandan kredi kartımı uzattım. Dur ben vereyim ya falan dedi. Ben dedim bende para yok o zaman ver dedim. yetmiş beş liralık yemek yemiştim.
Direkt hiç ısrar etmedin değil mi?
Hiç ısrar etmedi. Bende şey var abi.
Bir kere daha alsa ödeyece- ödeyecektin çünkü.
Hes bak şimdi hesap kartlar çıktı ya, ben ödeyelim diye iyi tamam öde diyorum. Hiç ısrar etmiyorum. O Cem Yılmaz da böyle böyle yapıyorlar ya.
Tabii.
Hiç umurumda değil. Öde abi, ne yapayım yani.
Bende geçti galiba o Cem Yılmaz. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ağzında mı çıkardın?
Ya şu albüm kapağını da görmen lazım.
Ağzın falanı, ağzına falan bakıyorum şu anda, söylemeye çalışıyorsun.
Bak bak bak. Yok olmuyor.
Nur yerli taş gibisin.
Bak bak. Bak bak. on beş oldu. Yani bu
Müthiş ya.
on beş saniyede en iyi şarkı bence e, Scatman açar mısın? Yani
olur.
on beş saniyelik en iyi şarkı.
Scatman tabii ki yazmadım yani.
Abi o zaman telif mevzusunu böyle anlatayım ben burada. Geçsin gitsin ya madem o kadar laf ettik. Şöyle.
Öyle mi yapalım?
Şu şu.
Tabii öyle yapalım.
Dur dur dur.
O zaman şöyle başta bir giriş yapman lazım senin.
Erman'ın suratı hiç görünmedi ama.
Erman'ın bir giriş.
Şu.
Evet abi. Erman şey olsun abi.
on beş saniye.
Erman Acun'daki işte Fahrettin Feridun. Onun gibi.
Ama Erman'ı karakter olarak da görmelerini isterim ben ya.
Ama Erman'ı biliyorlar zaten.
Biliyorlar mı?
Ama senin videolarında hiç görmedik mi?
Yok yok, Erman sinema oyuncusu olduğu için daha şey.
Görmedim. Ha.
Bu.
Mesela az önce iki saniyeyi yedi mi bu?
Bom bom. Bom bom bom. Bom bom bom. Bom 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 bom.
Teşekkürler.
Bom bom bom.
Bitti mesela. Bak mesela bu
Bom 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 bom. Aynısını yaptığım için bence yedi.
bu
Ya bir şey yok, on beş saniyeye kadar telife yakalanmıyor ya da e, şeyi okumadım yani, belki sözleşmesinde vardır ama belli bir saniyeye kadar YouTube bu işe müsaade ediyor. Hikaye bu. O yüzden müzikleri kısa kısa kullanıyorum. Budur yani.
Ya da telifsiz şeyler çok kötü diye.
Te- telif mevzusu bu. Telifsiz müzikler çok kötü. YouTube'un kendi içinde telifsiz müzikler var. Birçok yerde var ama kötüler, sevmiyorum.
yasal politikalarda yazar mı mesela?
Birisi kafasını vurdu.
Yazar da abi gerek yok. on beş saniyeye kadar kullanın.
Mesela YouTube'un YouTube'un çıplaklık ve cinsel içerik politikasını okumak istiyorum.
Ok.
Cinsel açıdan kışkırtıcı. Tuğrul'u çekelim.
Abi, ben o zaman video koyamam abi.
Tuğrul'u çekelim abi.
O zaman video koyamam ki abi. Benim her yerim cinsel açıdan kışkırtıcı yani. Hiç video koyamamam lazım.
Cinsel açıdan kışkırtıcı olması amaçlanan. Şimdi amacı yok.
Ben mesela Zeyna'nın şu seksi duruşu,
Tuğrul ben cinsel olayım.
Seksi ama.
Şu anda şey gibi duruyor ya. Mısır'daki Mısır'daki şeyler var ya.
Kleopatra.
Bak, bak
Sphinx.
Spanx.
çok çok önemli bir noktaya gelmiş.
Spanx.
Bak şimdi diyor ki
Sphinx'ler gibi.
Spank var bir de.
pornografi gibi müstehcen içeriğe izin verilmez.
Ama benim her yerim her.
Ama Tuğrul gibi fetiş sahibi insanların
Çocuk porn. Hı hı.
Fetiş.
için böyle şöyle bir şey yapmışlar.
Nasıl bir şey?
Fetiş içeriği bulunduran videolar söz konusu eylemin şiddetine göre. Yani mesela
Ha yani ben şimdi
Ben orada <coughs>
şap, şamar var, şaplak var,
Spank var.
gerçekten dövme.
çap diye bir şey yok.
Yani şimdi mesela göte ben şöyle yaptım az.
Mesela aynen.
Ama böyle raps diye vurdum mosmor oldu o da olmaz.
Olmaz.
Ya da egzozun, ay egzozumun sesi çok güzel yaptım.
Ha.
Sıkıntı yok.
Hayır.
Egzozu sikersem sıkıntı var.
Egzozunu sikme.
O bence onda da yok.
Yok mu?
Ya da diyor, çok önemli. Ya da bu videolara yaş kısıtlaması konulabilir diyor.
D ayrı mı? Konulabilir.
Konulur. Çıplaklık ve cinsel içerik bildirimi var bir de.
Aynen. Aynen. Bir kişiyi rızası olmadan zarar verici biçimde kaydetme.
Ha şimdi senin rızan var mesela.
Mesela.
Ben seni burada
Çatır çatır ama onda da bir, bir önceki konumuza gelelim.
oldu.
Sikemiyoruz.
Sikemiyorum.
Aynen.
Adamın adı ne dedin? Korkut Üneli mi?
Korkut Üneli. Aynen.
Korkut Üneli.
Aynen. Şeyde satışı var sahibinden. Korkut Üneli. yüz yetmiş beş bin dolardır.
Bunun şey bitiyor galiba.
Ha, şimdi.
How to be a proper YouTuber.
Ee, Tuğrul'un taciz içerdiğini ortaya çıkardık.
Evet. YouTuber nasıl olunur?
Şöyle çıkardık ortaya. Başka biri hakkında kırıcı ve olumsuz yorumlar ve videolar yapma. Dur düşünelim, geriye sardığımızda herhangi bir biçimde cinsel tacizin veya cinsel zorbalığın da dahil olduğu istenmeyen cinsel istismar eylemin oldu.
Nerede kimi oldu?
Çok fazla cinsel kelime kullanmışlar.
Bilmiyorum.
Kimseye olmadı abi. En son kahretsin ben gidiyorum sitesinde striptizi çektim ya.
Ama cinsel varsa va- yapmışsındır bir şey.
Ya.
Zorbalık yapmışsındır.
Yapıyorum da YouTube'a koymuyorum.
Karının götünü çektin mi abi sen şimdi oraya gittin?
Rus Rusya'da var.
Çek. Çekmişsin abi. Cinsel tacizi taciz içeriyor abi.
Rusya'da bir upskirt denemesi var. Rusya birilerinde. Merhaba arkadaşlar, bugün hemen götünüzü sikiyoruz yapıyorsun. O başlangıç oluyor.
<laughs> Ben ne anladım mesela burada?
Bence oldu şu anda, yani şu videoyu koyduktan sonra senin subscriber'ın bir buçuk milyon falan olur.
Bir buçuk milyon subscriber'ım olursa ülke gündemini değiştireceğimi iddia ediyorum.
Of.
Benim de.
Bunlar Allah'tan kayıt altında da yarın bir gün.
Dayıma da aynı şey geçerli. Bir buçuk milyon subscriber olsa o da gündeme değiştirir.
Şimdi
Yo, Türkiye'de bir, iki milyon subscriber olan var. Gündem değiştirmek yerine işte acı biber oynuyorlar.
Doğru.
Hep düşünüyorum.
Tuğrul'un çok doğru yaptığı bir şey ortaya çıktı şu an.
Neymiş?
Çekinmeden konuşuyor.
Yok abi, ben çekinerek konuşmaya başladım.
Çekindin mi?
Çekiniyorum çünkü artık izleyici yoruyor beni. O yüzden çekinerek konuşuyorum.
Mesela şunu adım gibi
Değiştireceğim ama artık yeter.
Arka...
biliyorum ki bunu şey yapacak. Ne denir ona?
Ne yap? Kesin sansürlü.
Sansürleyecek.
Evet.
<laughs>
Pis.
Ya ama şöyle bir çekim mesela bu benim çekim çekinerek konuştuğum halim. Benim gerçekte konuşuyormuş gibi ben konuşsam yani <laughs> neler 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 neler.
Gerçeğini biliyoruz kardeşim. Dün biliyoruz. Dün gece neler neler yaşadık.
Bir de şimdi bir şey daha ortaya çıktı.
Ne o?
Tuğrul'un bir yetişkin olmadığı ortaya çıktı Erman.
Nasıl? Bana küfrediyor mesela herif dedi bana küfretti, şikayet edecek.
Şikayet edeceksin.
Arkadaş tehdit şöyle yazılır bu arada.
YouTube baba diyor ki.
Tehdit.
Tehdit.
Onu da bilin.
Bu arada şöyle bir şey var, bunu da söyleyelim. Hani uğraşmak istersen orada bana ana avrat düz gitti, bana hakaret etti, davayı açıp <coughs> götündeki dona kadar alabilme hakkı da var insanın. O yüzden insanlara
Evet, eskiden yoktu.
Ama dava açıp adamın ismini öğrenip gidip şahsen ağzını yüzünü kırmak bana daha mantıklı geliyor.
o da var. Yani o yüzden bana karşı değil de insanlara YouTube'da küfrederken dikkatli olun.
Evet.
Gerçekten yasal olarak korunuyor bütün içerik üreticileri. Hatta herkes, yani başkasına da gittiniz küfrettiniz.
Yorum yapan herhangi birine.
Tabii gittin küfrettin, seni şöyle yapayım böyle yapayım. Sonuçta onu alır.
Tabii.
Melih Gökçek mesela herkese dava açıyor.
Yani senin isminin ee, Çılgın Karadağlı yirmi üç olması ya da yirmi dört olması. yirmi üç, yirmi üç demem tamamen Michael Jordan'a olan hayranlığım.
Bir şey değiştirmiyor. Bir şey değiştirmiyor. Onu bulur, bulurlar.
Tövbeler olsun kardeşim ya.
<laughs>
Oralar bulurlar mıyız? Ne yaparız artık?
Ararlar bulurlar, sıkıntı olmaz.
Yetişkin bir Tuğrul yaklaşık on beş saat uyuyabiliyor.
Hı.
Oğlum kızıyor mu? Arkadaşlar bu adam asabi olması uykusunda da var yani. Bu adamın doğasında var. Pezevengin.
Sana kızamıyorum Erman.
Oğlum sen uykunda kızıyorsun bir şeylere lan.
Neye kızdım yine acaba?
Abi ba bayağı kaşlarını falan çatıp.
O kızı şu an. Ya mutfakta uyuyunca tam uyuyamamışım, burada biraz daha uyuyayım.
Eşekler gibi uyudun sen.
Oo, tatsız.
Biz de duyduk.
Ya ben arkadaşla kahvaltı yapacaktım. Saat kaç?
Biraz yalan mı oldu sanki?
Yo, geliyorlar ya. Gideceğim ben oraya.
Saat kaç ha? Saat üç yirmi.
Anca gelmiştir onlar ya.
B M.
Aa, Deniz de uyanmış. Yapmam gereken o kadar çok şey var ki ve bunlardan en önemlisi kanal adına ve e, tur adına çok önemli bir dosya hazırlamam gerekiyor şu an. Aslında toplantıyı bugün yapmam gerekiyordu. Ben gidemedim. Gerçi öyle çok da resmi ve ciddi bir saati bir dakikası falan yoktu. Ama bugün şey oldu. Bir şeyler oldu. İyi bir şeyler olacaktı. Ancak benim düzenim şaştı. Neden düzenim şaştı? Çünkü neredeyse bir yıldır çalıştığım için Ee, sabah erken kalkma durumundan nefret etmelerimden dolayı düzen tekrar neye döndü? Sabah dokuzda uyuyorum. Eh, bugün sekiz buçukta uyandım mesela. Bu iyi değil. Bunu yapmamamız lazım. Bunu düzeltmemiz lazım. Şimdi şöyle bir şey olacak. Bu dosyaları dosyaları bir hazırlayacağım falan. İnşallah iyi bir şeyler olur. Ondan sonra da Ankara'ya bir gideceğim. Bu arada evi toplamam lazım. Evi bok götürüyor, bok götürüyor. Buralar hep dağınık. Şuralarda bir şeyler var. Mutfağa bok götürüyor. Burada falan filan. Zart zurt. Çamaşır yıkıyorum şu anda. Bir de bu kedi yiyip yiyip kusuyor. Şu an yine kusmuş yere. Niye kusuyorsun la kedi? Şşş, neredesin? Allah Allah. Kedi. Sıçıyor mu? Banyo göstermiyorum şu an, çok pis, temizleyeceğim. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler. Kedi kusmuş yine buraya, bir daha kusmuş. Şimdi ben kesin bunun üstüne basarım. Mayra, niye kusuyorsun? Bir sıkıntımız mı var? Hı? Bir sıkıntımız mı var? Neden kusuyorsun? İlginç. Heh, heh. Sıkıntımız yok. Neden? Şu an bunun sapıyla oynuyorsun çünkü. Dur. Takıldı mı? Yeni kestik onları. Niye takılıyor? Oyna. Sağlıklı duruyorsun. Yoksa sırf sana yüz vermedim, trip attım diye mi küstün? He? Çünkü şöyle bir şey oldu. Bugün biraz kendisiyle kavgalıyız. Biraz yaramazlık yaptı. O yüzden de trip atıyor olabilir şu an. Neyse ben işime döneyim. Bu da bir videonun neresi onu bile bilmiyorum. Bayağı bir sürü bir şeyler çekildi arada ama son olur, başı olur. Her şey olabilir. Az önce çamaşır makinem bozuldu. Yani bari bitir. Hani bitsin çamaşırlar. Ondan sonra bozul. Neden çamaşırlar yıkanırken bozuluyorsun ki? Yetmezmiş gibi bir de elektrik çarptı. Ama pek de bir şey olmadı da şöyle oldu. Çamaşır makinem bozuldu. Neyse. Dert değil. <laughs> Hallederiz bence. Bence. Ne ya ne ya? Ha sen bunun ipinden şey yapıyorsun ama hala küsüz biz seninle. Gece uyuyana kadar ki bu gece uyumayacağım. Maalesef. Bu süpürgeyi aldığım günü hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Bir de kilim almıştım. Bir de ayna almıştım. Yani güya ayna takımı gibi bir şey almıştım ama <laughs> takamadık falan. Ayna kırık çıktı. Olaylar olaylar. Elektrik süpürgem var ama evet, yine de önce bununla süpürmeyi tercih ediyorum. Gel. Seviyor musun süpürgeyi?
Dur kamerayı düşüreceğim. Ha. Yine önce bununla süpürmeyi tercih ediyorum çünkü iyi oluyor. Önce bununla süpürüyorum. Yeri ne de olsa süpürge kılı tüyü falan alıyor ilginç bir şekilde yani. Başarılı yani. Sonra elektrik süpürgesi yapıyorum. Sonra viledalamak dediğimiz biraz şey işi, üşengeç işi olan yerleri silme işlemini gerçekleştiriyorum. Çok iyi oluyor. <clears throat> Neden bunları yapıyorum? Bütün gece uyumadım ve çok çalıştım ama çünkü şimdi Ankara'ya gideceğim ben bu gece. Uçak bileti aldım. Yine otobüsten ucuz bir uçak bileti buldum. Sabiha'dan altmış dokuz T L. Onunla şey yapıyorum. Motoru bırakıyorum Sabiha'ya. Orada otoparkta duruyor. Sonra geri geliyor falan filan. İyi oluyor yani. Ondan sonra orada Ankara'dan geri buraya döndüğümde ev temiz olsun. İsteğim bu.
Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına.
Şimdi şu köşeye atıyorum. Tozu toprağı size göstermeyeceğim. Gerçekten çok toz yani. Büyük toz, nasıl yaşamışım o tozun içinde bilmiyorum. Sonra onları elektrik süpürgesiyle oradan çekiyorum. İşte bu. Sanırım bu şarkıyı da repertuara eklesem iyi olacak. Şu an aklıma geldi de kolaymış çalması da. Tabii çalışmam lazım. You get. It's times like these you learn. It's times like these you learn. It's times like these you learn to live again. Sonra it's It's times like these you learn. <clears throat> It's times like these. It's times like these you learn to live. It's times like these you learn to live again. It's times like these you learn to learn. Çalamadık. Öyle bir şey olacak. Son kez yapıyorum. It's like this you learn to live again. It's times like this you give and give again. It's times like this you learn to love again. It's times like this and time and time again. It's times like this you learn to live again. It's times like this you give and give again. It's times like this you learn to love again. It's times like Time and time again. Evet, öyle bir şeyler gelişir yani arada. Olur yani. Bu arada şöyle bir şey var. Ben gitar çalarak gezeceğim dedim ya hani sponsor bulamazsak. Sesimin güzelliğinden değil, iyi gitar çaldığımdan da değil. Zaten ikisi de kötü. Tek hikaye bu. Yanıma pankartı açacağım böyle küçük kağıtlara falan filan. Motorun fotoğrafı zar zor. Yanına yazacak. Turuma destek olun. bir euro, iki euro, iki euro, bir euro hesabı. Yani millet bilecek zaten benim müzisyen olmadığımı, tur atmaya çalıştığımı. O hesap yani.